Artı Futbol'a hoş geldiniz. Biz de sezon finali yapıyoruz sevgili seyirciler. Artı Futbol'un bu sene son programı. Pazar Spor'u tebrik edelim. Soma Spor da e, elendi ama inşallah onlar da bir gün yeniden ikinci lige çıkacaklardır. Çok kıymetli konuklarımız var Artı Futbol'da sevgili seyirciler. Selahattin Kınalı, Evren Turan, ikiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sezon finali olduğu için geldim.
Teşekkürler.
Yoksa ben gelmezdim. İyi.
Ayağınıza sağlık abi. <laughs> Serdar Sarıdağ, Emre Bol, sizler de hoş geldiniz bir kez daha.
İlk defa geliyorum ya.
Son programa hep birlikte imza atacağız. Evet, şampiyon Medipol Başakşehir sevgili seyirciler. Trabzonspor ikinci sırada tamamladı. Beşiktaş üçüncü sırada ki futbol otoriteleri Sergen Yalçın'a tam not verdi. Kayserispor, Ankaragücü, Malatya veda ettiler. Ee, şanslarını artık bir alt ligde değerlendirip yeniden buraya gelmek isteyecekler.
Veda ettirildiler. Ve, veda ettirildiler.
Pardon. Buradan.
Veda ettirildiler.
Tamam, devam et.
Üç tane maç söyleyeceğim şimdi sana. Nasıl veda ettiklerini herkes net bir şekilde anlasın. Birinci maçı söylüyorum sana. Ee, Ankara Gücü Başakşehir. Malum Ankara Gücü'nün iki sıfır öne geçtiği, aslında iki sıfır öne geçtiği, hakem Hüseyin Göçek'in Ankara Gücü'nün golünü iptal ettiği bir maç var. Hatırladın mı o maçı?
Tabii ki canım. Ya şu gözümün önünde maç.
Heh. Offside diye Ankara Gücü'nün pozisyonunu, golünü, çok net olan golünü iptal etti. Ne oldu Ankara Gücü o gün? Güm.
Badem. Badem oldu o gün.
Badem oldu. Ankara Gücü'nü o gün o maçta düşürdüler. Gel şeye, Fenerbahçe Malatya maçına. Gökhan Töre'nin sarı kart gördüğü, ikinci sarı kart görüp kırmızı kart gördüğü pozisyon var. Hatırlıyor değil mi herkes? Hani Emre gitti dedi ki hocam bir şey yapmadı bana, ben kendim düştüm dedi. Umut Bulut bunu evet dedi, Emre, Emre abi geldi söyledi bunu dedi. Buna rağmen hakem hiçbirimizi dinlemeyip Gökhan Töre ikinci sarı kartı verdi. Kırmızı kartı oyun dışı bıraktı. Malte, şey, Malatya o gün mağlup oldu. Malatya nerede? Ne oldu? Badem oldu. İkinci takım o. Üçüncü takım son hafta. Ha, maçın hakemini de söyleyeyim, Ali Şansalan.
Hmm.
Üçüncü maçı söylüyorum sana. Kayserispor Trabzonspor maçı. Son hafta maçı. Kayserispor'un penaltısını vermiyor. O sırada Rize üç bir mağlup. Ben Rizeliyim. O başka bir şey. Ben Rize'nin elbette e, düşmemesine sevinen taraftayım ama başkasının gözyaşıyla, başkasının gözyaşıyla, başkasının mutsuzluğuyla Rize düşmeyip kalacaksa ben bunu zaten istemem. Ben her zaman beni herkes bilen biliyor. Kayserispor'un orada penaltısını verse, Rize o sırada Fenerbahçe'ye üç bir mağlup. Kayseri kazansa, Rize kaybetse, Kayseri çıkıyor, Rize düşüyor. Maçın hakemi kim? Cüneyt Çakır.
Üç tane maçta üç tane baba takımı badem ettiler abi. Ha bunu tabii hep biz bu işin şampiyonluk kısmını falan konuşuyoruz.
Bir diğer arkadaşlarımıza da sözü verelim mi?
Ha, hep, hayır, hep şampiyonluk kısmını konuşuyoruz ya işte Başakşehir'e şöyle oldu, Trabzon'a böyle oldu, Fener'i şöyle badem ettiler, Galatasaray'ı şöyle yaptılar. Hep bunları konuşuyoruz ya.
Hocam şampiyon ola
Düşenlerin üç maçını söyledim abi sana. Var mı itirazı olan? Şu üç maçla ilgili itirazı olan kimse var mı?
şampiyon olamazsan seneye olursun.
Yok.
Gene olamazsan bir dahaki sene olur. Ama düştüğün zaman kolay çıkamıyorsun bir daha. O kadar kötü bir şey ki.
Tabii tabii.
O şekilde evet işte yani düştüğün zaman ha bak kötü oynarsın, kötü bir sezon geçirirsin, kötü planlama yaparsın.
İşte Bursaspor. Ya kolay değil gelmek. Gelmek kolay değil baba.
Ama bu tarz maçlarda düştüğün zaman kolay kolay da çıkamıyorsun.
Selahattin abi.
Ya söylenecek o kadar çok maç var ki Emre üç üç tane örnek verdi. Son haftalarda.
Net örnek ki onun için herkesin hakkında olan net örnek.
Evet, net, başka da bir sürü net örnek var. Ee, asıl olan şu, Türk hakemliği adil bir yönetim göstermiyor. Türk hakemliği üzerinde kim etki, yap, etki kurarsa onun hizmetine giriyor. Bu çok net yani. Bunu bu sene çok net olarak herkes gördü. Bir takımın aleyhine hata yapılmaması için gerekli direktifleri aldığı izlenimi veren Merkez Hakem Kurulu ve onun hakemleri o direktifleri harfiyen uydular. İşte Emre'nin verdiği bir örnek, ee, Ankaragücü Başakşehir maçında. Mesela Ankaragücü'nün rakibi Başakşehir'den başka bir takım olsaydı o gol verilirdi. Ankaragücü bugün ligdeydi.
O gün de gitti Galatasaray'a mesela verdi golü. Ama Ankaragücü golünü vermedi.
Evet, aynı aynı şey,
Galatasaray rakibine verdi golü.
Ha, ha.
aynı aynı şeyin golün şeyini yani şey gibi hani deveye sormuşlar sırt boyunun neden eğri de Türk futbolunun neresi doğru ki
Ha.
Onu bilmiyorum da ben başka bir deve biliyorum da onu bilmiyorum.
neyini konuşalım? Hangisi o?
<laughs> Sonra anlatırım sana.
U, uzun boylular için olan mı?
<laughs> Yani
<laughs>
Arada anlatırsınız.
yok.
Şimdi e, en çok kart gören takımlar var. Yani tam bu konunun üzerine e, bağlayacağız. Kart görenler grafiği bir ekrana getirirsen o arada da hemen sevgili Evren Turan'a da burada tabii bu noktada e, Emre Bol'un açtığı kapıdan girdiğinde hem Serdar hem de e, sevgili Selahattin abi vurguladığı gibi bu sene hakikaten e, hakem hatalarının özellikle düşme hattındaki takımları çok etkilediğini e, söyleyebiliriz. Şimdi bak Fenerbahçe sevgili Evren.
Düşme hattı diye şampiyonluğu da etkilendi.
Yo yo. Etki, aynen aynen tabii ki. Başakşehir Trabzon mücadelesini de.
Evet. Galatasaray'ı da katışmışlar.
Galatasaray'ı da. Sivas'ı.
Sivas.
Şimdi Fenerbahçe en agresif takım gözüküyor.
Agresif değil.
Değil mi?
Hakemlerin en kolay kart çıkarttığı takım olarak gözüküyor. Ben öyle bakıyorum.
Nereden baktığına bağlı.
Aa,
Nereden baktığına bağlı.
Doğru.
agresif değil. Agresif. Fenerbahçe hangi futbolcunun agresifini gördün bu sene? Emre Belözoğlu dışında.
Dışında. Doğru söylüyorsun.
Ama Emre Belözoğlu'nun tabii kulübede gördüğü iki tane kart var. Onları dokuza düşürsen değil mi? İki tane kulübede kart gördü.
Tabii tabii.
Evet Evren.
Yani Emre güzel bir teşhis yapmış. Yani öyle üç tane maçtı, belki on tane maç da sayabiliriz. Yani biraz daha ortalara gittiğimizde ama o finale geldiği için güzel tespitler yaptı. Ama şu saatten sonra bunu da konuşsak boş. İş işten geçti. Düşürenler düşüldü. Şampiyon olan oldu. Ha diyeceksin ki yani bunlar unutulacak mı? Tabii ki unutulmayacak. Ama futbolda da işte düne bakmıyorlar. Bak şampiyonluk kutlamaları oldu. Düşenler gitti, yenileri şimdi çıkıyor. Yani futbol öyle bir sektör ki veya işte biz çok çabuk bazı şeyleri unutuyoruz. Ya bu da unutulup gidilecek. Konuşacağız ama e, önem, önemli bir şey var.
Yüzde yüz, yüzde yüz unutulacak.
Bu yıl e, bence unutulmaması gereken bir yıl. Yani bu kimin şampiyon olduğu önemli değil. E, buradaki e, yapılan hakem hataları ve pandemi sürecinden sonraki takımların e, tabii ki seyircisiz oynanması, yani normal bir yıl olmadı. E, bunu da iyi değerlendirdiler. Ama oyun anlamında da baktığında e, büyük takımlarda da ciddi bir e, performans düşüklüğü vardı zaman zaman. Bu da bir gerçek. E, bakıyorum üç tane sarı kırmızı takım bu sene başarısız oldu. iki tane sarı lacivert takım başarısız oldu. Yani sarı lacivert Ankara Gücü sarı lacivert, Fenerbahçe öyle. Kayseri, Malatya düştü. Galatasaray bu sene başarısız oldu.
Boş zamanlarında farklı alanlarda araştırma yapıyorsun
Yani renkler
Şimdi renklerle
sanki. <laughs>
renklerin de bu sene
Renk bilimci gibi konuşuyor.
ben şimdi
renkler de biraz <laughs> olmadı ya bu renk.
Neyse.
sarı sarı lacivertle başlaman bir şey oldu.
İki tane sarı kırmızı düştü, bir tane sarı lacivert düştü hakikaten baktığında.
Hadi ya tamam her neyse Fenerbahçe alışkın yine sarı lacivert olarak. Onda bir sıkıntı yok. Yani şampiyon olamama yani onunla ilgili bir sıkıntısı yok.
Neye alışkın? Düşme potasından bahsetmiyor bunun az önce.
Ama iki, hem Ankara Gücü yani sarı lacivertlerden bahsediyorum.
Tamam, iki
Renklerden bahsediyorum.
Renklerden bahsediyorum.
tane sarı kırmızı düştü, bir tane sarı lacivert düştü.
Düştü. Şampiyon olanlardan da bahsediyorum.
Ondan bahsetmiyor muydun?
Galatasaray'da sarı kırmızı başarısız, Fenerbahçe'de. Ama diyorum Galatasaraylar
Malatya, Malatya mı? Malatya sarı siyah.
Ya güzel kardeşim.
sarı, ne?
Nasıl sarısı?
Sarı kırmızı ya.
Eskiden orijinalini söylüyor.
E, öyle değil, orijinal.
Ha, o, o bitti o işte orijinal.
Ben abi giydiğim formayı bilmem, Malatya'da giydim sarı kırmızı.
Herhalde canım. Tabii ki. Eski klasik form.
Kayseri'de sarı kırmızı, Galatasaray da öyle. Tabii Galatasaraylar bu sene alışkın olmadıkları bir durum oldu. Hep şampiyon oldukları için onun için anormal geldi ama Emre alışkın zaten.
Ge- yok geçen seneyle esasında bak.
Yani Fenerbahçe'nin bu konuda çok büyük sıkıntısı yok.
Ama bence sanki alışacaksınız bu aralar şampiyon olmamaya.
Ya, bakacağız
Ben sana bir şey söyleyeyim
Bu
bu seneyle
mi?
kadrolarla evet.
beraber göreceğiz.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak şöyle şöyle bir ifade kullandı.
Galatasaray alışmaz ya.
Dedi ya hakemlerin bu yaptıklarını önümüzdeki sezon unutacağız ama unutmamamız lazım diye bir ifade kullandı. Esasında doğru. Biz mesela geçen sene unutmadım ben. Bir önceki Galatasaray'ın bir önceki sene bir önceki sene yapılan hakem hatalarını unutmadım.
Ne var? Geçen sene ne var ya?
<clears throat> sekiz puan geriden gelip o şampiyon olduğu Galatasaray'ın sene.
Bir de dünkü yayını izledim de dün siz hep hayal kırıklarından bahsettiniz. Hep Galatasaray'dan hayal kırıklığı var. Yani Galatasaray demek ki hep şampiyon olduğu için hayal kırıklıkları orada çok.
Hayal kırıklığıyla ilgili yaptırdın mı öyle şey?
Fener'de hiç yok hayal kırıklığı. <laughs> Oyuncularda oyuncularda hiçbir hayal kırıklığı yok.
Tablo yaptırdın mı senin şeylerini filan?
Yani Fenerbahçe normal olduğu için herhalde. Evet, yani gidişat normal olduğu için hiç hayal kırıklığı olmamışlar.
Hayal kırıklığı, sezonun iyisi kötüsü falan diye.
Onlar var, birazdan gireriz.
Normal karşılamışlar.
Bir önce konuşalım, bir
Ha, var mı? Hep bizde
Aykut,
konuşalım onları.
hepimizin var mı?
Tabii tabii.
şimdi o konuyu kaynatıyor. Bırak sen şimdi önemli bir şimdi önemli bir konuya girme.
Kart gören, süre alanlar nasıl?
O konuyu kaynatıyor.
Tamam.
Hayır hayır herkesten aldın mı?
Bir dakika.
Bir dakika abicim o şimdi.
Bunlarla gidiyorum. Tablo aldın mı?
Yorum almadık.
Bak.
Tablo ha.
Burada canlı yayında söylersiniz.
Ha tablo benim, benim
Şimdi söylerim
Canlı yayında söylersiniz.
zaten hazır var. Benim hazır var.
Zaten not alırız. Arkadaşlar yazar.
Şimdi diyor ya hep dün konuşulan neydi? Galatasaray'da hep hayal kırıklığı. İşte Galatasaray hayal, Falcao hayal kırıklığı.
Evren Turan iyi izleyicimizdir.
İşte o hayal kırıklığı.
Falcao'yu kilitliyorsunuz galiba.
Ee, tabii yok bir şey yok daha.
Amerika'ya gidiyormuş ya.
Ya öyle o.
Forma yapmışlar yani.
Ya herkese forma
Çok iyi bir
Öyle gidici, gidici,
basıyorlar.
organizasyon <laughs> olabilir bu.
gidici.
Hani buradan planlanmış bir şey de olabilir.
Gidici.
Çünkü Falcao'dan Bir şekilde kurtulması lazım Galatasaray'ın.
Ya para veriyorlarsa Galatasaray şu an herkese verir.
Nasıl bir P R yapacaklarsa
Ha, parayı veriyorsa, bir para verecekse
Hocam Falcao da kurtulmak istiyorsa
o para verilecek para olmaktan çıktı
sekiz buçuk milyon
yani en
ya.
euro abi.
azından onun parasını ödemeyecek. Yani o, o yükten kurtulabilir. Ha, o, o, o bir mantık olarak o.
Tabii çok önemli. Onu söylüyorum.
hangi takıma gitme, gidecekmiş orada?
M L S'te mi?
Abi dur bir dakika, şu konuyu kaynatma abi.
Pardon ben bitti zannettim.
Miami, Miami, Inter Miami.
Serdar abi.
Evet.
Şimdi dün hep konuşulan Galatasaray'daki hayal kırıklıkları.
<laughs> Niye gülüyorsun Inter Miami deyip niye gülüyorsun?
Yani Galatasaray öyle bir alıştı. Abi bir dakika konuşmayacaksa siz
Tamam tamam peki peki.
Gülüyor abi, gülüyor adam.
konuşun abi.
Ben öz, tamam peki.
Ben de senin lafına gireceğim bundan sonra.
Vallahi ben girmedim.
Tamam peki.
Vallahi gireceğim abi. Göreceksin.
Ben girmedim ya.
Devamlı gireceğim, bozacağım.
Peki özür dileriz.
Şimdi e, hayal kırıklıkları nerede olur? Hep başarılı olan takımda olduğu zaman hep dün gösterilen onlar. O hayal kırıklığı, bu hayal kırıklığı. E, Fenerbahçe demek her şey normal ki. Hiçbir hayal kırıklığı yok.
sekiz buçuk milyon euro bir adam alıp da yatarsa bütün sezon boyunca onun adına hayal kırıklığı denir.
Ha, hiçbir hayal kırıklığı yok. Ya ne yatması abi? Adam zaten on beş maç oynamış, on bir gol atmış.
Van Persie'de, Van Persie'de bir hayal kırıklığıydı.
Senin bir dakika abicim anlatayım. Sen anlatayım bir dakika
Van Persie de aynı şekilde.
Bir tamamlasın ama.
abicim. Anlatayım. Sen de bana cevap verirsin. O adam otuz beş maç oynamış Vedat Muriç. on yedi tane gol atmış. Öbür tarafta adam on yedi maç oynamış, on bir tane atmış. Şimdi Vedat Muriç hayal kırıklığı değil mi?
Kaç para alıyor? Vedat Muriç bir milyon yedi yüz bin euro alıyor.
Abi parasını bırak, bonservis ödedin.
Sen sekiz buçuk